Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber peynir yapacağız. Onun için sütlerimi ısıttım. Sütlerimiz parmağımızı yakacak şekilde olsun. Bugün dışarıda yapacaktım ama hava yağışlı, biraz da bulutlu, soğuk. Onun için mutfakta yapacağım. Umarım güzel çekim olur. Karanlık çıkmaz fazla. Hemen şöyle sütlerimizi mayalayalım. Şöyle 12 kilo falan olursa bir yemek kaşığı yeterli 10-12 kiloya. Öbür stildeki sütlerimiz az olduğu için bir tatlı kaşığı. Ben sütlerimi mayalayacağım. Bir 10 dakika dinlensin. Sütler mayalansın. Sütlerimiz mayalandı. Şimdi bir karıştıracağım. 5 dakika bekleyeceğim. Suyu üstte kalsın. Peynirlerimiz alta çöksün diye. Peynirlerimiz dibe çöksün. Ben de o arada süzeklerimi hazırlayayım. Şöyle süzeklerimi hepsini yeni diktim bunları. Bir kısmını büyük süzek diktim. Bir kısmını küçük süzeklerden diktim.
Büyüklerini bugün kullanmayacağım. Küçüklerini kullanırım.
Biz süzeklerimizi tül perdeden diktik.
Evet.
Bayağı da kullanışlı, değil mi?
Çok güzeller. Tül perde naylon olanlardan. Peynirler güzel içinde süzülür. Bunlar büyük olanlar. Küçük olanları bugün kullanacağım. Bir 6-7 tane süzek diktim. Şöyle peynir suyundan hemen bir tencerem var. Ona hemen koyayım ve sobanın üstüne bırakayım. Orada kaynasın. Ki peynirlerimizi içine bırakalım. Hemen kalan suları da tekrar bir kovaya alayım. Karoyla Paşa'nın yemeklerini hazırlarız. Onlara yağ yaparız, ekmek koyarız içine ve veririz. Bu şekilde yaparsak daha kolay olur bizim için peynir yapımı. Hemen sularını aldım peynirlerimizi. Şimdi süzeklerimize koyabiliriz. Şu şekilde süzeklere koyarız ve hemen döndürüp legenin bir kenarına bırakırız.
Bu sütekler de çok kullanışlı olmuş ama. Küçük ya. Şöyle peynirlerimizi hemen süteklerle elimizde şöyle sıkarız. Hafif hafif sıkarsın ve suyu çıksın diye suları bitsin ki şekli verelim. Ama soğumasını beklemeyin. Sıcak sıcak hemen bu işlemi yapın. Çünkü soğursa kalıpta zor olur. Şekil alması zor olur. Şimdi şu işlemi bitirdikten sonra hemen peynir cağımızın üstüne. Ben şimdiye kadar dolap cağların üstünde yapardım ve şimdi kendime bir peynir kaşığı yaptım. Peynir cağı diyelim. Umarım güzel şekil alır. Ve şu şekilde hemen ağız kısmını hiç bağlamamıza gerek yok. Şöyle döndürüp bükelim. Ve peynir şimdi hazır şekil almaya. Hatta şuradan başlayarak gelebiliriz. Bütün peynirlerimizin işlemleri bu şekilde devam edecek. Ondan sonra ağır bir taş getirdim. Biliyorsunuz dışarıda bir taşım vardı, mermer taşı. Onu burada mutfakta kullanıyorum şu anda peynir yaptığım için. Hemen şöyle elimizden düzeltiriz. Bütün peynirlerime bu şekilde şekil verdim. Bu arada kusura bakmayın, arkam dönük oluyor bazen. Mutfaktan dolayı, tezgahımızdan dolayı.
Hemen son süzlerimize de şekil verdik mi? Bu işlemimiz bitti şimdilik. Şöyle döndürelim. Şu şekilde cağımız. Cağın bir katı altına, bir katı da üstüne indirdim. Hemen şimdi taşımızı üstüne bırakabilirim, mermer taşımızı. Peynir suyumuzu hemen peynirlerimizin üstüne döktük. Şu şekilde bir 10 dakika bekleyecek. Ondan sonra tekrar alacağım tabi. Peynir suyumuzu niye dökeriz onu da bir size anlatayım. Sütlerimiz çiğden olduğu için, o sütü kaynatmadığımız için ilk yönde sütü ısıtırıp mayalarız ve ondan sonra bu peynir suyunu kaynatıp üstüne dökeriz. Sağlıklı olsun diye. Şimdi ben üstünü örtüm, bir 10 dakikada o şekilde dursun kaynamış suyun içinde.
Şöyle peynirlerimi hepsini doğradım. Bugün peynir yaptım ve peynir yapmışken de hemen bir peynir helvası yapalım. Biraz ayırırım tuzsuz hemen. Peynirlerimi doğradım ve tuzladım. Bundan sonraki aşamalarda bidona basacağız. Bidonda da kendi suyuyla, buharıyla sulanacak. Eksik olan bölümünü de suyumuzu ve tuz koyarız, kaynatırız. Soğur. Soğuduktan sonra da bidonumuzun üstüne doldururuz ve o şekilde peynirimiz herhangi bir bozulma olmaz. Peynirimiz 7-8 ay boyunca dayanır. Dolapta bekletirsek eğer bir sıkıntı yaşamayız. Şimdi ben hemen ellerimi yıkayayım ve peynir helvamızı yapımına geçelim. Mutfağımı toparladım, tertemiz sildim. Bulaşıklarımızı da bitirdik. Şimdi helvamıza geçebiliriz. 2 su bardağı suyumuzu tavamıza alalım. 1 su bardağı da şekerimiz. Hemen şekerim burada erisin, kaynasın. Ben de o arada peynirlerimi doğrayayım.
Şöyle küçük küçük doğrayacağım peynirlerimizi. Taze peynirler de güzel olur. Şerbetimiz fokur fokur kaynasın. Ondan sonra irmiğimizi ekleyeceğiz. Bu yeterli peynir. Hemen kenarda dursun. Şerbetimiz güzelce kaynadı. Hemen irmiğimizi ekleyebiliriz. Bir su bardağı irmik. Hemen tereyağımı da alıp geleyim. Şöyle bir yemek kaşığı dolu tereyağı.
Peynirleri ekleyebiliriz. Şu şekilde doğradım, minik minik doğradım peynirlerimi ekleyebilirim.
Öbür kaşığımızı al istersen.
Evet, öyle yapacağım şimdi. Şu şekilde. Umarım sizler de yapar ve beğenirsiniz. Bugün sizlerle beraber peynir yaptık. Peynir helvası yaptık. Umarım sizler de yapar ve beğenirsiniz. Bugün de videomuzu sonlandırıyoruz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.